Merhaba, tekrar burada olduğun için güzel. Bir konu hakkında hızlı bir genel bakış için bir diyagram genellikle faydalıdır. Eminim daha önce bu tür diyagramları görmüşsündür. Neredeyse herhangi bir konuda diyagram oluşturabilirsiniz. İşte örneğin bir sınıfın en çok sevdiği yemeklerin bir grafiği burada yer alıyor. Bu yerde en popüler yemekleri hızlıca anlayabilirsiniz. Grafik büyük bir kısmıyla net bir şekilde gösteriliyor. Delilik. Bu sınıftaki öğrencilerin yarısından fazlası spagetti yemeyi en çok tercih ediyorlar. Ancak öğrencilerin %12,5'i patates kızartması yemeyi tercih ediyor. Ve aynı sayıda insan pizza yemeyi en çok tercih eder. %25'i ise döner yemeyi en çok tercih eder. Grafikte toplamda 16 öğrencinin sınıfa gittiği net olarak görülüyor. Şimdi döneri en çok seven çocukların sayısını hesaplayabiliriz. Artık mümkün. Sadece 16'nın %25'inin değerini hesap ediyoruz ne kadar olduğunu bulmak için. Şu anda en çok döner yemeği seven öğrenci sayısını kaç olduğunu biliyoruz. Nasıl yapılacağını zaten biliyorsun. Eğer emin değilsen üçlü oran bölümüne tekrar bakman gerekiyor. Bu bölümde sana daha fazla alıştırma sorusu hazırladım. Onları yapmaya başlayabilirsin. Bu görevlerde zorluk, hesaplama yapmamak gerekiyor. Sadece tamamlamak önemli. Şimdi bunu başardın. Grafiklerden ve diyagramlardan hesaplama için gereken veri ve sayıları çıkarmak zorluğu özellikle büyük olabilir. Bu nedenle dikkatli olmalısın. Ama sadece deneyin. Bir sonraki videoda tekrar görüşelim, tamam mı?